Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Burada çiçek ekmek bana enerji verdi. Enerjimi, motivasyonumu yükseltti. Çiçek içinde, iş içinde, psikolojik destek içinde, her şey için teşekkür ediyorum Kadem'e.
KADEM olarak depremin ilk gününden bu yana bölgedeyiz. İlk zamanlarda aynı yardımlar yaptık. Daha sonra psikososyal desteklerimiz ve el işi kurslarımız başladı kadınlar için. Bu sırada fark ettik ki kadınlar için rutin hayatlarını sürdürmek veya bulundukları mekanı dönüştürmek çok önemli. Biz de buna hitap eden bir etkinlik planladık ve her çiçek bir umut diyerek bir çiçek dikme etkinliği başlattık bugün. Zaten umutlar bölgede yeşermeye başlamıştı. Bugün de hep birlikte çiçek açtık inşallah.
Daha reyhan aldım. Çok sevindim, mutluyum. İnşallah büyürse torunumun mezarına da götürmeye istiyorum.
Deprem bölgesinde bulunan çadır kentlerde Kadın Destek Merkezimizde çiçek ekimi yaptık. İstedik ki çadır kentler çiçeklensin, çiçek açsın.
Çiçek etkinliği yaptık bugün bakın. Çok güzel kadınlarımızla toprağa dokunalım. Enerjimizi toprakla atalım. Gerçekten çiçekle güzelleşiyor.
Çok güzel. Çiçekleri çok severim. Gerçekten bugün mutlu oldum. Teşekkür ediyoruz.